Merhaba arkadaşlar. Güncel metinleri nerelerden seçiyorum diye soru sordu arkadaşlar. Onlara cevap vermek istiyorum. Eskiden şu gazeteye giriyordum yani. Şimdi ona giriyorum şu anda. Eskiden bu gazeteye giriyordum. Eşşarkul Evsat yani Orta Doğu adlı gazeteye. Bu gazete şey herhalde yani Dubai'de çıkıyor. Suudi, Suudi sermayesinin gazetesi herhalde büyük ihtimalle. Bak mesela burada genellikle Suudiler hakkında haber var. Yani gazete Suudi sermayesinin gazetesi. Buradan P D F'sini tıklayıp indirebilirsiniz. P D F'sini bakın şöyle buraya issue diye çıkıyor. Yani şuradan tam yayın tamamını indirebilirsiniz. Mevcut sayfa tek bir sayfa indirebilirsiniz ve bilgisayarınıza metin okuyabilirsiniz. Bu gazete birinci, eskiden yani sürekli baktığım gazete buydu. Yenilerini öğrenmeden yani. Bu gazete yani bu gazeteyi şey yapıyordum böyle bir sürü haber seçebiliyorsunuz buradan. Bu bir. İkincisi, ondan sonra şu El Kudsül Arabi gazetesi var. Bu da Londra'da yayınlanan yine bütün Arap dünyasında dolaşımda olan, satılan bir gazete. Bunun da P D F'sini indirebiliyorsunuz şuraya tıklayarak. El Kudsül Arabi. Mesela buradaki yazarlardan şu adam benim çok dikkatimi çekiyor. Faysal Kasım, Suriyeli bir Dürzi'dir. Katar'da yaşıyor. Çok ünlü bir gazeteci. Mesela bu adamın yazılarını ara sıra okudum. Benim kanalımda var yani makalelerini. Bunu bu gazete olabilir. Bu gazetenin P D F'sini indirerek oradan herhangi bir makale, haber seçebilirsiniz. Bir de bu vardı. Üçüncü olarak en son bunu, bunu keşfettim. Bu çok hoşuma gitti. Evet, El Arap gazetesi, bu da galiba Londra'da yayınlanıyor büyük ihtimalle. Bu çok zengin bir gazete. Bunun da mesela Adedül Yevm diyor mesela burada bugünün sayısı demek. Burada bugünün sayısı diyor. Bunun tıkladığınız zaman buna P D F olarak ne yapıyor? Hemen bakın indiriyor buraya. İndiriyor. Siz de ne yapıyorsunuz? P D F'sini bilgisayarınızı açarak oradan istediğiniz makaleyi, istediğiniz haberi seçip okuyabiliyor ve tercüme edebiliyorsunuz. Bunlar gazete olarak yani. Bunlar gazete olarak. Başka gazeteler de var. Bir tane daha göstereyim bir saniye. Bir tane de Filistinli gazete var. Es-Sebil diye bir saniye. Onu da göstereyim. Es-Sebil yol demek yani. Sahifetül Arap, e, Ceridül Kuds, Cihad El Eyyam, Eyyam pardon, Sebil değil Eyyam diye bir gazete var. Günler demek. Onun da burada P D F'si var yani. Burada. Buradan P D F'sini indiriyorum. Aşağıda da var galiba.
Evet, bunun da P D F'si indirilebiliyor. Yani şuradan, evet buradan olsa gerek. Buradan olsa gerek. Bilgisayarınıza indirip oradan okuyabiliyorsunuz. Bir de bu da El Eyyam. Hangi, nereli bu, galiba Filistin olsa gerek. Bilemiyorum, tam emin değilim. Bu kadar yani dört tane gazete gösterdim. Başka da var mıydı ya? Ehdasül. Şuna bakalım bir de. Ha, Euronews'in Arapçası galiba. Evet, Euronews sitesi var. Avrupa Haber Ajansı. Bunun da Arapçası var. Yani buraya da girebilirsiniz. Euronews. Ondan sonra da El Cezire'ye girebilirsiniz arkadaşlar. El Cezire tabi gazete değil, site. Al El Cezire diye girebilirsiniz. Orada e, web sitesi, yani haber sitesi. el cezire nokta net. Buradan da işte burada mesela siyaset, iktisat, sekafe, riyaza, fen, teknoloji, türas, meydan. Buralardan değişik haberler. Buradan da eskiden aldım yani. Bayağı bir zengin bir site burası. Çok zengin ve sürekli güncellenen bir site. El Cezire bu Katar merkezlidir. Katarlara ait. Ondan sonra bir El Cezire'den başka bir de bunun rakibi gibi olan Dubai merkezli El Arabiye var. Ona bakalım El Arabiye'ye. Dubai merkezli. Bu aynı şey gibi Eşşarkul Avsat'a benziyor yani. Birleşik Arap Emirlikleri diyor. Bak burada Dubai diyor. M B C'ye bağlı diyor. Faaliyet gösteren ve yalnızca haber programları yayınlayan bir televizyon kanalı diyor. Buna da bakılabilir. Ee, bunlar dediklerim gibi, dediğim gibi bunlar zaten yeter de artar bile. Bir yer daha göstereyim. O da B B C Arabic, o da B B C El Arabiye. Buradan da ben metin seçtim. Mesela bu tercih edilebilir. Yani şöyle, bu uluslararası olduğu için. El Ceyşül İsraili yutlikur rasasel hay alel Filistinin fi'd-dıffetil garbiyetil muhtelle. Burada çok güzel, içeriği çok zengin yani. İçeriği çok zengin bir sitedir. Buradan da ne yapılabilir arkadaşlar? Yazı seçilebilir. Sanırım bu kadar yeterli. Bu gazete de şeymiş, Eşşuruk diye, bunu da yeni gördüm. Yani bakmışım daha önce de. Bunun da P D F'si varmış. Tahmil diyor mesela buradan. İndirebiliyorsunuz yani P D F'yi. Şuruk. Bu da Cezayir'le ilgili gazeteymiş. Cezayir'le ilgili. Bu da olabilir. Bu da olabilir yani.
Ama ben esas şeyi az önce gösterdiğim gibi şu gazetede zaten bu hep sizin ihtiyacınızı görür yani. Bunda çok güzel şeyler var bu gazetede. Yazarlar var, değişik konular var. Onu mesela biraz göstereyim. Azıcık göstereyim onu mesela. Her sayfada yani değişik konular var yani. Sadece politika yok yani. Mesela şimdi geliyoruz buraya. Burada ne diyor? Ahbar, haberler. Ondan sonra ahbar devam ediyor. Ahbar devam ediyor bu sayfa. Ahbar. Mesela fil, fil umk, derinlik diyor yani. Bu biraz daha analiz galiba. Burada ne var mesela? Risalet Washington. Washington. Amerika'dan haberler. Ara, fikirler mesela, makaleler yani kişilerin kişisel makaleler. Sonra burada ne diyor? Ara, yine makaleler devam ediyor. Burada iktisat, ekonomi geliyor mesela. İkinci bir ekonomi sayfası. Tehaddiyat, zorluklar, meydan okumalar demek. Bu mesela. Burada güncel hayattan mesela. Güncel hayattan. Burada yine İslam içtimai, yani Müslümanlarla alakalı, İslam dünyasıyla alakalı şeyler. İslam diniyle alakalı şeyler. Bu neymiş? Teşkil diyor. Bu da şey yani sanat, sanat alanında. Burada mesela drama diyor. Bakın çok güzel bir gazete gerçekten. Her gün bunu hazırlamaları inanılmaz yani. Kitap sayfası var. Kitap. Seyyarat, arabalar. Benim, benim seçtiğim yayın bu işte şu. Buradan seçtim. Sonra medya diyor mesela. Medya sayfası var. Başka online diyor. Yani sosyal medya sayfası var. Tahkik. Şuna bak yani ne demekse tak gerçekleştirmek demek. Neyi kastediyorlar acaba? Aile sayfası var. Üsra. Spor sayfası. Kaç tane spor sayfası? İkinci sayfa. Burada da işte bu son sayfa galiba. Son sayfaya gelmiş olduk. Mesela şuradaki haberleri genellikle okuyorum. Güzel haberler koyuyorlar buraya. Bunu da okudum mesela ben. Mesela kısa bir haber. Böyle küçük haberler de okunabilir yani.